Projemiz ses ve ısı yalıtımlı ve binaya yük bindirmeyecek, mimarların en önem verdiği konulardan birisi duvar kaplama malzemelerinde binaya yük bindirmeyecek olmasıdır. Dolayısıyla biz bunu olabildiğince yükte hafif ama görüntüde ağır bir kaliteli bir görüntüyle oluşturduk. Ses ve ısı yalıtımlı duvar kaplama malzemesi olarak gelecek projemiz olarak Nilayen markası adı altında piyasaya süreceğiz ve bunun üzerinden ciddi bir istihdam sağlamayı düşünüyoruz.
Peki yapım aşaması nasıl?
Yapım aşaması tasarımlarla başlıyor. Sonrasında altta izolasyon malzemesi bize özel üretiliyor. Buradaki şekil ve modelleri biz belirliyoruz. Bu söve dediğimiz malzemeyi. Onun üzerinde arasında bizim fıstıklar için ürettiğimiz özel kimyasalımız var. İkisi arasında hem tutuculuğu sağlıyor hem de izolasyona katkı sağlıyor aradaki malzeme.
Yapmayalım canım.
Umarım ayakkabılarımızın tozları fazla.
O da çok yoruldu falan. Sağ herhalde. Aferin ya dedi, nasıl hoşuma gitti dedi. Yani böyle şey yapmak böyle.